Onu elinle basacağız zaten.
Bugün Ömer Emir ve ablasıyla suluboya kağıt oyunu oynuyoruz. Sulu boyayla kağıdı boyuyoruz. Güzel güzel resimler yapıyoruz, değil mi bebeğim?
Değil mi Ömüş?
Elimi boyum anneyi babayı.
Elini mi boyuyorsun? Ama fırçayı al bak, ablan gibi kağıda resim yap.
Hayır, hayır hocam.
Tamam, alma. Zeynep Ceren, benim ocakta yemeğim vardı, ona bakıp geleyim, tamam mı kızım?
Tamam.
Ben geliyorum birazdan. Siz oynaya durun.
Ömüş, kağıdı boş ver bak. Anne nasıl olsa gitti, ellerimizi boyayıp basalım mı buraya?
Evet.
Tamam hadi. Hangi renk istiyorsun? Sen zaten boyamışsın elini.
Ben iyiyim.
Al getir bakalım.
Hayır.
Parmağınla mı boyayacaksın? Tamam. Basıyorum.
Bir pat.
Bak benimki oldu. Gel seninkini de boyayayım.
Bingo. Benim için.
Get, getir elini.
Ama kendim boy.
Önce bunu bas. Bas bakalım, bas hadi. Ah, benimki oldu. Şimdi başka renk yapalım.
Hem bunu yap.
Bu mu? Ay. <laughs> Bas hadi.
Ya olmadı.
Dur, göz, gözükebilen bir renk yapalım. Önce ben deneyeyim mi?
Yirmi boyu önce yirmi benim de boyu benim benim de boyu benim de
Dur önce abla. Aynı anda nasıl boyayabilirim?
pembeye boyayacağım.
Bak. <laughs> Hadi getir seninkini de boyayayım şimdi. Hangi eli?
Hı, hepsini boya.
Bu mu? Tamam.
Hepsini gerek var.
Hop boyadım.
Benim bebeğim de boya.
Bas. Ada. <laughs> Bu gri mi Ömüş'ün?
Benim
Kahverengi mi?
kankam bebe.
Dur bir bakayım hangi renk bu. Bu kahverengi galiba. Gri de olabilir.
Ben bana da boya, bana da boya.
Tamam önce kendime bir boyayayım.
Düşmedi. Şimdi.
<laughs> İki renkli oldu bak.
Created with free version for non-commercial use.
İki renk doğdu bana da ama.
Getir bakalım.
Getirdi.
Dur, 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 dur.
Bana da öbür de yap ama.
Dur, dur.
Öbür de yap. Ama öbür de yap.
Evet. Bas. Aferin. Şimdi hangi renk yapalım?
Ee, bunu yap.
Beyaz mı? Beyaz olmayabilir ama deneyelim. Beyaz olmayabilir ama bir deneyelim. Yok hayır, baksana beyaz rengi çıkmıyor. Dur şunu yapayım mı kırmızı?
Evet. Bana da yap ama. Bana da yap.
Getir. Kollarını da sıvayalım da.
Pembe.
Bu kırmızı.
Bu kırmızı. Bu. Bana da öbür de yap ama. Öbür de yapsana. O baba sanki o.
Evet bastır. Buraya. Bütün masayı kaplıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Aferin.
<laughs> Çok güzel oldu bu.
Birazcık da fırçalarla boyayalım mı?
Evet. Ben de yemi boyayacağım.
Tamam sen de elini boya. Buraya bak. Çok güzel çimenler yaptım buraya.
Aa, gezme yok. Hem de gezme.
Aa hangi renk yaptım buraya?
Bak.
Ben de boyayacağım elimi.
Şu. Ne?
Evet, yemeği yaptım. Baktım yemeğe geldim. Aa, siz ne yaptınız böyle? Ben size kağıdı boyayın diye vermiştim. Bütün masayı mı boyadınız oğlum? Nasıl çıkacak bu boyalar şimdi? Bir fikrin var mı Ömer Emir?
Yok.
Senin var mı ablası? Cifnen çıkar mı acaba? <gasps> Ama ne kadar güzel bir şaheser olmuş ya.
Anne bitmiş.
<laughs> Bravo.
Oyun bitmiş. Oyun.
Tebrik ediyorum sizi ama ben o yemek yapmaya gitmiştim. Ben size kağıdı boyayın diye bırakmıştım. Masayı mı boyadınız? Seni yaramaz seni.
Bayağı boyumu da boya anne.
Masayı ne biçim yapmışsınız?
Tam boya boyadım anne.
Şimdi size cif ve bez getiriyorum. Cif ve bez getirdim. Hadi alın bakayım. Küçük işçiler. Silin bakalım hadi yaptığınız pisliği temizleyin bakalım. Heh.
Hadi benim küçük işçilerim, hadi bakalım. Sil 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 sil. Heh, heh, heh. Çift çiftten dal oğlum, çiftten dal. Heh, heh, heh. Çıkmaz yoksa lekeler. Aferin, aferin, aferin. Heh, heh. Hızlı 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 hızlı. Wow, pırıl pırıl yaptılar. Aferin size. Küçük işçilerim benim. Pırıl pırıl yaptınız. Aferin.